Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Erzincan'dan Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün daha önceleri çekmiştim size Adamcı Baron. Onunla bizim Aslan'ı bir karşılaştırma yapacağız. Baron. Arkadaşlar Baron zaten gördüğünüz üzere çakı gibi bir köpek.
Al go go.
Daha önce hiç... Yürü kızım. Yürü. Daha önceleri hiç aslanla yan yana getirmemiştik. Arkadaşlar benim köpekler de ben yürüyerek geldiğim için peşime geldiler. Keçe burada. Destan burada. Şirin burada. Aslında gelmeseler de daha iyiydi de. Arkamı bir döndüm ki gelmişler ama gördüğünüz üzere zaten Cem kardeşimiz ağır siklet bir arkadaş. 1.90 100 kilo. Ona rağmen Baron orta siklet olmasına rağmen Cem onu zapt etmekte büyük güçlük çekiyor. Arkadaşlar diğer videolarımda izlemişsinizdir. Baron aşırı derecede adamcı bir köpek. Şimdi yolda ben de elime alacağım Baron'u. Bakalım o zaman bana saldırdığı gibi şimdi saldıracak mı? Çünkü bahsetmiştim arkadaşlar, adamcı köpek korumakla yükümlü olduğu bölgede aşırı derecede adamcıdır. Ama evinden bir 100-200 metre uzaklaştığında o adamcılığı gider yani. O bölgede yaptığı adamcılığı evinden uzaklaştığında yapmaz. Baron arkadaşlar yakışıklı bir köpek. Şöyle Cemo gidelim şeye doğru. Arkadaşlar Baron diğer köpeklerin koku bıraktığı yerlere kendi de kokusunu bırakıyor. Yani bu köpeklerde bu bölge bana ait demek. Şöyle gidelim Cemo. O <laughs> arkadaşlar evinden birazcık uzaklaştı. Adamcılığından şu anlık eseri yok. Benim anlamadığım arkadaşlar yani bu köpekler mesela her az önceleri belki daha başta çektim mi bilmiyorum. Biraz ara verdik. Her gördüğü köpek kokusu olan yere kendi kokusunu bırakıyor. İşiyor. Yani bu nasıl bitmez, tükenmez bir <laughs> sidik torbasıysa demek ki köpeklerde farklı bir yapı var. Ha, buraya da bıraktı Baron. Şöyle ilerleyelim. Cemo, köpeğinde en çok beğendiğin özellikler neler?
Abi köpeğimde en çok beğendiğim özellikler çok karakterli olması.
Böyle adeta beni sahiplenmesi. Yani sanki ben onun sahibi değilim de o benim sahibim.
<laughs>
Böyle gördüğü yerde kendini bana atması falan filan.
Hani yabancı birisi sana el kol hareketi yaptığında falan.
Tabii ki de alan koruması kesinlikle çok üstün derecede bir köpek.
Aynen arkadaşlar, daha önceleri de size çekmiştim zaten Baron'u. Ve yabancı bir köpek gördüğünde gördüğünüz gibi fiziği çakı gibi oluyor. Bu da yine bizim köyden bir kardeşimizin köpeği arkadaşlar. Kendisi dişi. Orijinal kara kırçıl. Bunu da ayrıyetten bir video yapacağım. Yani bu köpeğimizi de tanıtacağız. Dişi bir köpek. Şöyle gördüğünüz gibi gözleri de aynı şeytana benziyor. Bu da aslan gözü renginde. Ve arkadaşlar Baron bahsettiğim gibi bayağı bir sert bir köpek. Bakalım şimdi aslanla karşılaşması nasıl olacak? Yani şimdi tabii ki biz aslanın mekanına gidiyoruz. Hani bazen köpekler hiç böyle saldıracağını düşündüğümüz halde saldırmayabilir. Ama tabii ki amacımız burada birbirine saldırması değil. Sadece gösteri. Yani biz zaten aynen aralarında birbirine karşı tepkilerini görmek istiyoruz. Onun haricinde zaten köpeklerin birbirine yara vermesini kesinlikle tasnif etmiyoruz ve savunmuyoruz. Çünkü hani biz bunları normal kendi evimizden biriymiş gibi seviyoruz arkadaşlar. Tuvaletini yapsın Cemo, gidelim. Arkadaşlar geldik. Aslanı almaya. Aslan. Dur, dur, dur. Aslan da gördüğünüz gibi çok agresif bir köpek. Bir dakika. Dur oğlum, dur, dur, dur. Salacağım. Bir de arkadaşlar uzun süre hep zincirde oldukları için ara ara gezdiriyoruz ama hayvanlar bunalıyor. Gördüğünüz gibi. Cemo getir getir. Bakalım aslanın barona karşı tepkisi ne olacak? Yani ben aslanı aslında alçak zannediyordum ama Tolga sanki aslan bak baronla aynı boydaymış gibi geldi bana ama şimdi getirdiği zaman tam net belli olur.
Biraz büyümüş gibi abi ya. Abi bu
Arkadaşlar Cemo da karşıdan geliyor.
aşağıdan görükmez abi ya şimdi.
Arkadaşlar aslan. Tolga sen tam ortaya geç. Güneşte.
Yo buradan net abi. İkiniz de görüküyorsunuz buradan şimdi.
Tolga güneşli var ya. Cemo sen şöyle köşede dur. Şu taraftan çekmen lazım.
Abi şu an güneş arkamızda net görüküyor. Öbür tarafa geçerim ya, sıkıntı yok.
Şöyle şöyle. Şöyle ha. Yo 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 Tolga. Sen oradan Cemo sen şöyle karşıya gel.
Ha, tamam anladım.
Var. Arkadaşlar.
Yay gibi oldu ya.
Aslan. Vallahi ya. Ve şöyle şeyi de tutayım. Yani bayağı bir güçlü. Bir de zincir olduğu için elimi de çekiyor.
Takmayacağım.
Yo yo şimdi şey yapar. Cemo dikkatli olalım.
Aha abi.
Her şeye karşı.
Sen gel.
Zaten aynen ben şu an zinciri şey yaptım ama aslan şey yapıyor. Ben onun huyunu biliyorum.
Gel de tak.
Böyle yap yap birden vuruyor biliyor musun? Anını bekliyor. Aslan. Biraz daha yaklaştır Cemo. Birbirine restleşsinler biraz.
Bu gitmez ben sana bir şey değil mi?
Ne gitmiyor? Aslan.
Ama.
Oğlum bak takmıyor ki bu.
Yo yo şimdi sen getir biraz şey kırlaşsınlar.
Takmıyor abi, takmıyor. İpte oldu mu takmıyor.
Yok.
Çözeyim.
Sen getir şimdi. Getir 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 Cemo getir.
Durun bak bak.
Tolga yakından çek.
Hayır aman
Hadi aslan.
Lan baboş.
Herhalde o alçakta diye mi şey Cemo bu şey duruyor.
Ulan hemen hemen aynı boydalar ha.
Boyları değil mi?
Yok o alçak abi.
Aslanı bir
Burası alçak ya.
Alçak ama
Emre abi boşun.
ama şey yok yok.
kafa yapısı yüksek.
Sizinki böyle duruyor.
Seninkinin aynen biraz daha şey.
La onlar boğuşmaz boğuşmaz.
Emre abi ne boğuşmak bilmiyorum ama.
La şimdi bırak sakinleştir. Bak görürsün bak.
Yo yo zaten aynen.
Onlar boğuşmaz. La boğuşmaz kardeş. Bak boğuşmaz.
Boğuşmaya boğuşurlar bu.
Emre abi.
Bak. La kardeş boğuşmaz boğuşmaz.
Boğuşurlar da.
Bak kuyruk sallıyor oğlum, boğuşmaz o.
Boğuşurlar.
Başlattım ha.
Biliyorsun. Allah.
Boş.
Takın. Hocam kaçma bana öyle.
Aynen aynen. Fazla yaklaştırma arkadaşlar.
Yaklaşma ben.
Aslan tabii ki arkadaşlar şimdi kendi mekanı olduğu için biraz daha saldırma odaklı.
Getirme lan.
<laughs> Tolga sıkı tut.
Ya manyak bu ha.
<laughs> Şöyle.
Lan ben ne bırakayım? Ya bir şey yapmaz o bir şey.
Ama aslan arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Tolga'yı çekiyor.
Ya bir şey yapacağından değil oğlum. Yalan olsun ya.
Baron da tabii ki
Evet, bir şey yapmaz. Hazırlıyoruz.
Baron da cesur bir köpek olduğu için hiç geri vites yapmıyor. Yani kuyruğu hep havada. Koku bırakmaya çalışıyor. Aslan da şöyle gördüğünüz gibi zaten kemeri sonuna kadar gerdirmiş. Anını bekliyor ki saldırsın.
Ya geçti oğlum. Nasıl oraya taktın ya?
Çözdün mü Cemo? Ha, sıkı tut. Cemo köpeğin kaç yaşındaydı?
Abi köpeğim 32-33 aylık. Yani 3 yaşını geçiyor.
3,5 yaşında.
Aynen. Fiziği zaten gördüğünüz gibi kusursuz. Çok karakterli bir hayvan ya. Yani böyle bulaşkan bir hayvan değil fazla aslında.
Ama tabii köpek hamle yaptığında o da şey oluyor.
Tabii. Tabii ki de.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslan orada tuvaletini yapıyor. Arkadaşlar Aslan da 2 yaşına yeni girdi Şubat ayında. Ama tabii ki artık şey yaptığı için, ekeleştiği için hiç
Varım.
geri vites yapmıyor. Şöyle tabii biz olmasak burada böyle sakin durduklarına bakmayın. Hani direkt saldırırlar, boğuşurlar. Çünkü ikisi de sert yapıda sert karakterde köpekler. Bizim amacımız burada sadece ikisinin birbirine karşı tepkisini size göstermekti. Baron da şöyle <laughs> psikopat bakışları olan bir köpek. Aslan da Aslan. Aslanı biz arkadaşlar boyunu bayağı alçak zannediyorduk ama Baron'la yan yana gelince hemen hemen ikisi de aynı boyda olduğunu gördük. Daha önceleri bahsettiğim gibi Aslan'ın amacı bizim en çok hoşuma giden yönü sallı olması ve salona karşın çok güçlü olması. Bir karşı karşıya geçsene Cemo. Biraz daha fiziklerini göstersinler. İzleyen arkadaşlar da köpekleri aynı karede görsünler.
Oğlum. Ben göster.
Zaten aslan hiç
Hamur mamur bir arı göster.
direkt aynen sıkı tut Tolga. Yani kötü bir olay olmasın. Buradaki amaç ikisini aynı karede görmek.
Ya ben köpeğimi takmıyorum. Bırakın bir tane.
<laughs>
Bırak hele takım takım. Engel var oğlum. Ha? Haydi lan oğlum ha. Haydi lan. Haydi benim oğlum ha.
Aslan arkadaşlar sanki sadece hedefe kilitlenmiş. Başka hiç şey yapmıyor. Amacı sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut.
Bak.
Az bir şey, az bir şey sal Tolga. Az bir şey sal.
Bu anca eşimen nerede? Haydi var oğlum bana.
Karşıda da Munzur Dağları eşliğinde iki aslan. Şimdi ikisini aynı kareye aldım arkadaşlar. Şöyle ikisinin fiziği de net belli. Daha önceler çok merak eden arkadaşlar vardı. Dediğim gibi arkadaşlar bizim buradaki amacımız hiç ikisinin de hiçbir şekilde yara almaması. Sadece birbirlerine karşı tepkilerini görmek. Ama gördüğünüz gibi yani ikisi de birbirine eyvallahı yok. Hiç
Oğlum.
kuyrukları şeyleri düşmedi. Hatta
Oğlum. Ya
dur dur biraz şey yapsınlar ya, birbirine yaklaşsınlar.
oğlum ben ne yapayım?
Isırmasına izin verme, sadece hırlasınlar.
Fırlayacak gibi durma.
Yani bazı köpekler arkadaşlar böyle çok kuru gürültü yapar. Yani hav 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 şey yapar. Ama bunlar direkt saldırmaya odaklı. Yani böyle biz olmasak mesela, çünkü ikisinin de karakterini biliyoruz. Böyle salıkken denk gelseler direkt kavga ederler. Ama tabii ki biz burada olduğumuz için çekiniyorlar yani birazcık da. Tutulduklarını da biliyorlar. Ha biraz hamle yaptırsa arkadaşlar tabii ki birbirine şey yaparlar yani sert.
Abi Cem'inki bak gergide değil. Ya bırak bırak onlar boğuşmaz bırak. Ya boğuşmazlar. Ya bırak. Aha onu bırakma değil oğlum kıskandırma. Oğlum.
Haydi aslan.
Oğlum hadi.
Eyvallah.
Gel.
Arkadaşlar işte yan yana ikisinin değerlendirmesini yaptık. Aslan biraz daha Baron'dan sallı. Baron ondan biraz daha yüksek. Aslan'ın bilek yapısı Baron'a göre sanki biraz daha kalın. Değil mi Cemo?
Evet. Biraz kalın bilek yapısı olarak.
Baron da arkadaşlar aslan gibi yani biraz daha iyi kuyruk tutabilirdi. Yani kuyruk sarıyor ama böyle tabii bizim istediğimiz gibi simit kuyruk değil. Aslan da yani fiziğine göre daha önce bahsetmiştik. Kuyruk yapısı yakışıyor ona. O da simit sarmıyor. Arkadaşlar Aslan'ın annesi Şerkan'ın kızı. Ama Baron'un babası Şerkan. Annesi de Weiss ırkı denilen bir ırktan doğma. Tabii ki arkadaşlar gen şeyden aktarılır. Babadan aktarılır. Yani şimdi bunu söylediğimiz zaman diyoruz Şerkan'ın oğlu. Aslan'ı bahsettiğimizde diyoruz ki Maraz'ın oğlu. Yani bayağı daha Maraz'ı çekmek nasip olmadı. Aslan bayağı bir benziyor şeye, babasına, Maraz'a. Baron sanki anneden daha çok şeylerini almış. Yani fizik yapısı olarak Şerkan'ı da gördünüz. Karakter olarak babası gibi sert ama fizik olarak anneye daha çok benziyor. Şöyle koca kafa. Ve Aslan'da da aslında biraz adamcılık var arkadaşlar bulunduğu bölgede. Yani Baron kadar olmasa da o da yabancıya kendini çözdürmez. Bundan önce videoda ilk başta gördüğünüz gibi hani biraz birbirine şey yaptık. Böyle karşı karşıya hırslandırdık. Şimdi hırslarını aldılar ikisi de. Artık yani hiç oralıklı olmuyorlar birbirine karşı.
Sakinleş.
Aynen sakinleştiler. Cem, arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi abi arkadaşlara söylemek istediğim, hayvanları sevin. Hayvanları koruyun. Bunlar bizim gözümüzün nuru. Vallahi ben kendimden çok bunlara özen gösteriyorum.
Aynen, o hiç şüphesiz zaten Cem, o köpeğinin bakımı da 10 numara, tüyü yapısı. Keza aslan da aynı şekilde arkadaşlar. Yani aslan da gördüğünüz gibi tüyleri pırıl pırıl. Kilosu her şey yerinde. Evet Cemo.
Dediğim gibi yani abi, bu hayvanlar farklı bir şey ya bizim için yani. Herkesin
beslemesini tavsiye ediyorum yani. Hayvan seven insan, besleyen insan kafası rahatlar.
Terapi olur yani diyorsun.
Tabii ki de. Bunlar tedavi ya.
Doğru.
Bunlar bizim tedavimiz.
Doğru. Doğru. Arkadaşlar Cemil'in sözüne katılıyorum. Yani doktorlar bile hatta böyle psikolojisi bozulan insanlara hayvanlarla uğraşmasını öneriyorlar. Evde bir köpek beslemesini. Biz de dediği gibi canımız sıkıldığı zaman alıyoruz bunları, arazide geziyoruz. Stres atıyoruz.
Dur oğlum.
Aslan yine aklı şeyde, Baron'da. Arkadaşlar bugün size ikisinin karşılaştırmasını yapmak istedik. Şöyle. <laughs> Aslan gördüğünüz gibi arkadaşlar anını bekliyor ki. Bir de tabii şey oraya koku bıraktığı için Baron sinirleniyor. Burası benim bölgem diye.
Dur çek. Oraya şurada.
Arkadaşlar amacımız ikisini aynı karede size görüntülemekti. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olursanız sevinirim. <clears throat> Abone sayımız ne kadar yükselirse daha çok yeni videolar yayınlamaya çalışacağım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.